Yükselen değer Taylan. Bu sezonla birlikte çıkışa geçen Taylan Antalyalı Galatasaray'ın vazgeçilmezi mi? Şu pozisyonda e, bence öyle ki doğal pozisyonu olmayan, yani sekiz numara olarak tanımladık.
Sence?
Geçen sene Galatasaray'ın sekiz numaradaki alternatiflerinden biriydi. Bambaşka bir pozisyonda e, milli takım için adı en yüksek ölçüde zikredilen oyunculardan biri oldu. Şu an Taylan'ı Euro iki bin yirmi birde şu anki formundan kastediyorum, altıya koysan savunmanın önüne hiç itiraz eden çıkmaz, çıkmaz zannetmiyorum.
Futbolda kendi takımlarının kalitesini arttıran defansif oyuncular var. Bunlardan biri Josef, biri Alanyalı Siopis, en iyisi Galatasaraylı Taylan Antalyalı. Vazgeçilmez olduğu konusunda seninle hemfikirim. Bugün Taylan sakat ya da cezalı olsa kimi oynatırsın aynı profilde?
Galatasaray kadrosunda yok yani.
Hangi kadroda var ki?
Etebo'yu denersin. Donk da artık yaşı itibariyle fiziksel olarak orayı kaldırır mı bilmiyorum.
Ben Donk'un top kullanma becerisi bir kere Taylan kadar yok. Hani Taylan'ın yaptığı tempoyu otuz beşlik, otuz altılık Donk'tan beklemek mantıklı bir davranış değil. Ama stoper konusunda Donk'a güvenebilirsin. O çok net. Özellikle de Anadolu kulüpleriyle oynanan maçlarda. Taylan Antalyalı'nın ilk milli takım kadrosu açıklandığında bu işin içerisinde olacağını tahmin ediyorum. Bizim oynayacağımız oyun göze hoş gelen, keyifli bir oyun olacaksa Galatasaray'ın oynadığı gibi milli takımda da bunu oynayacaksak Taylan Antalyalı gibi bir ön libero'ya ihtiyacımız var. Artık Okay veya Mahmut stoper oynayabildikleri için milli takımda birden fazla Taylan da oynar.
Taylan hem
Oynar, geriden sana oyun da kurar hatta.
topla da gidip ilerleyebilir.
İstikrar da yakaladı. Bence Şenol Güneş'in bu konuda hani e, özellikle istikrarlı olup olmadığına bakma süresi var kafasında anladığım kadarıyla. Bu süreyi çoktan aştı Taylan Antalyalı.
Bence Dünya Kupası elemeleriyle birlikte ben onu görmeye başlayacağımızı tahmin ediyorum. Mart ayında yine Mart ayında Dünya Kupası eleme maçları oynanacak.
İşte ilk, ilk açıklandığı Mart ayı mı açıklanıyor?
<laughs> Sıkışık bir fikstür, nasıl oynanacak kimse bilmiyor ama
Evet. Yani mesela Hakan Çalhanoğlu, Yusuf böyle topla ilişkisi iyi oyuncular arkasında böyle iyi servisçi bir ön liberon varsa bu oyuncular da daha diri kalabilir.
burada da biraz teknik direktör farkı ortaya çıkıyor. Fatih Terim'in e, bu Galatasaray takımının en büyük dokunuşları hem Emre'yi iç olarak oynatması, Emre Kılınç'ı. Oradan iyi bir verim alması, sanki yıllardır sekiz numara pozisyonunda oynuyormuş gibi. Hem de Taylan'ı altıya dönüştürüp e, onu da böyle uluslararası seviyede standartta milli takım seviyesinde bir altı numaraya dönüştürmesi. Onun
E bazen kriz eşittir fırsattır ya. İşte kriz eşittir fırsat. Orada o pozisyonda bir oyuncu bulamayınca Taylan'ı oraya evirdiler. Daha önce oynamışlığı da var. Ama beklenenin çok çok üzerine çıktı mı dersen hakikaten beklenenin çok üzerine çıktı. Hani mesela Fenerbahçe'de Gustavo yok. Bu hafta Sosa'yı oynatacaksın. Diyebilir misin Gustavo kadar oynamaz? Çok rahat oynayabilir. Ama Galatasaray'da yani Etebo ben Taylan'ın yerinde oynar diyemem. Belhanda diyemem.
teknik olarak belki oynar ama onun yaptıklarını yapabilir mi?
Ya oraya ismini yazarsın da hani bugüne kadar Taylan'ın yaptığı işi yapacağını hiç zannetmiyorum.
Zannetmiyorum. Taylan'ın verdiğini veremez gibi geliyor.
İkinci top kazanan, hem savunmadan hem hücum tarafında doğru oynayan, bir kere diri kalabilmek için topu gereksiz yere çok ayağında tutmayan, tabii bu haftaki avantajı da Feghouli ve Emre Akbaba'ydı. Sürekli top isteyen, sorumluluk alan oyuncular olunca Taylan hem diri kaldı hem de jeneriklik bir gol atarak ben buradayım, buranın vazgeçilmeziyim dedi açıkçası bence.
Evet, bizim için de, milli takım için de iyi haber tabii bunlar.